Arkadaşlar merhabalar, ben Recep Soylu. Bugün sizlere boks dersiyle alakalı biraz bilgi vermek istiyorum, bilgilerimi aktarmak istiyorum. Umut ediyorum çok arkadaşlarımıza yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi boksta en önemli unsurlardan bir tanesi doğru, dengeli ve merkezi bir şekilde durmaktır. Okey? Yani ayaklarımızı düzgün bir pozisyona getirmemiz gerekiyor. Şimdi ayağımızı düzgün pozisyona getirmek çok basit arkadaşlar. Hiç kendinizi o kadar zorlamayın. Yok ayağınızı sağa çevireceksin, sola çevireceksin, yok şöyle yapacaksın değil. Çok basit. Ayaklarınızı birleştirin. Sağlaksanız sağ ayağınızı bir omuz genişliğinde açın ve aynı ayağı yarım adım ve geriye attığınızda tamamen doğru bir pozisyonu yakalamış oluyorsunuz. Okey? Ve burada ayaklarımızı kazık gibi durmuyoruz. Okey? Ayaklar kesinlikle kazık gibi değil. Dizlerimizi hafiften kırıyoruz ve ayaklarımızın baskı gücü ön tabanlarımızda olacak. Okey? Ön tabanlarda. Yani topuklar yere değebilir ama baskı topuklarda değil, ayaklarımızın ön tabanlarında olacak. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Okey? Zaten bu pozisyonu yakaladığınız zaman ne kadar dengeli durduğunuzu kendinizde hissedeceksiniz. Şimdi burada dizlerimizin kırmamızın sebebi ve ayaklarımızın ön tabanlarına basmamızın sebepleri, hani nedeni ileri ve geri gidişlerimizi çok daha bizim hızlandıracaktır ve teknikleri ve hareketleri doğru yapmamızı sağlayacaktır. Şimdi bu pozisyonu yakaladıktan sonra öne doğru gidiyoruz. Okey. Öne doğru giderken ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce öndeki ayağımızla öne çıkıyoruz. Arkaya gidiyorsak arkadaki ayağımızla geriye doğru çıkıyoruz. Yani şu şekilde öne gidiyorsak öndeki ayağa çıkıyoruz. Arkadaki ayakla da peşinden sürtüyoruz. Ama çıkışımızda da arka ayak bizi öne doğru bastırıyor. Aynısı da geri giderken de. Okey. Arka ayağımızla geri çıkıyoruz. Ama önümüzdeki ayakla da gene arkaya doğru kendimizi bastırıyoruz. Okey. Sürterekten çekiyoruz. bir, iki, bir, iki. Sola gidersek de aynı şekilde gene ne tarafa gidiyorsak o ayakla çıkış yapıyoruz. bir. Sağa gidiyoruz. iki. Öne gidiyoruz. Bu. Geri gidiyoruz. Bu. Okey. On. bir, iki, bir, iki. bir, iki, bir, iki. bir, iki. Okey. Durum bu. Bugünkü dersimizde size öncelikle bunu göstermek istedim. Duruşumuzu sağlayalım. Yumruklara da gelince pozisyonu yakaladıktan sonra ellerimizi elmacık kemiklerimizin altına alıyoruz. Ellerimiz elmacık kemiklerin altında, dirseklerle vücudumuzu koruyacak şekilde kendimize yapıştırıyoruz. Çenemizi hafiften aşağı alıyoruz. Gözler rakipte ve düz bakıyoruz. Okey? Ve buradayız. Ve buradan giderken gene öne doğru on. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Okey? Hareket bu. Bunun dışında başka bir şey yapmaya çalışmayalım. Ne kadar doğru başlarsanız o kadar doğru ve hızlı bir şekilde yol alırsınız. Bunu kesinlikle unutmayın. Ama baştan temelde bazı şeyleri yanlış işlerseniz kendinize, bu yanlış sizi sürekli takip edecektir.
Bundan sonraki aşamalardaki öğrenmek istediğiniz tekniklerde size çok büyük sıkıntılar oluşturabilir. O yüzden doğru yapalım, duruşu öğrenelim. Ondan sonra da derslerimize düzgün bir şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bundan sonra sizlere devamlı yeni yeni videolar atacağız. Boksun temelinden başladık. İleri seviyeye kadar, profesyonel bir seviyelere gidecek kadar sizlere bilgiler vereceğim. Bundan emin olun ve kendinizi çok kısa bir süre içerisinde çok iyi bir pozisyona getireceksiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.